Evet arkadaşlar, şimdi SOĞANCI güzergahını yapıyoruz. Sınav başlama noktasına geldim. Sınav buradan başlıyor şu an. İlk dubanın sağından yine aynı şekilde dubalara slalom ata ata devam ediyoruz. Dediğim gibi dubalara değersek, motor değerse direkt sınavdan kalma sebebi. Burada sarı noktanın içinden geçiyoruz. Sağdaki sarı çizginin içinden geçiyoruz. Lastiğimiz onun dışına çıkmaması gerekiyor. 8'e sağdan girdik. 8'imizi yapıyoruz bu şekilde. Beyaz noktadan karşıya geçiyoruz. 8 bittikten sonra düz sarı çizgiden devam ediyoruz. Şimdi burada sarı çizgi bittikten sonra arkadaşlar hafif sol yapıp U dönüşü atabiliriz burada. Buradan sonra biraz hızlanıyoruz, gaz çekiyoruz. Tam bu noktada sarı çizgi var. Orada gazı bırakıyoruz ve bu yamalı yerde duruyoruz. Ayağımızı yere koyuyoruz. Sonra tekrar kalkıyoruz. Kaçış için iki dubayı tam ortalıyoruz. Dubaya çok yaklaşmadan sarı çizginin içerisinde sol sağ kaçış yaptık ve çarpıda tekrar duruyoruz. Sonra kalktıktan sonra sağ sinyal verip sağa dönüp sağ tarafta usta öğreticinin kullandığı komisyonların olduğu araç bizim yanımıza gelesiye kadar bekliyoruz. Yani arkamıza geldiğinde şu an geldi. Sol sinyal vererek kalkıyoruz. Şimdi güzergahımız SOĞANCI güzergahı. Yine aynı şekilde sola dönerken genişten dönüyoruz. Sağ tarafımızı omuz üstü bakış ile bakıyoruz ve genişten dönüyoruz burayı. Tekrar sonra sağ sinyal veriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Şimdi yola çıkarken yine sol sinyal vererek çıkıyoruz. Kesik çizgilerden çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Oldu ki çıkamadınız. Emniyet şeridinden yavaş yavaş devam edip kesik çizgilerden bu noktada sola çıkabiliriz. Yeşil yandığı için devam ediyoruz. Sol sinyal vererek solumuzu kontrol ederek sollamaya çıkıyoruz. Sonra sağ sinyal vererek aynamızdan kontrol edip aracı belli mesafe geçtikten sonra sağ sinyalle sağ şeride geçiyoruz. Hızımız 60 km falan gitsek ortalama 55-60 km sıkıntı yok. Şimdi SOĞANCI güzergahı olduğu için bu Yahyalar Köprüsü'nden dönmemiz gerekiyor. Sağ sinyal vererek kesik çizgilerde sağa doğru geçiyoruz. Şimdi burada B sınıfı araçlar rampa kalkışı yapıyor arkadaşlar sağ tarafta. O yüzden bir sol sinyalimizi verip sola doğru yanaşabiliriz. Burada tam orta dubalar olacak. Biz soldan devam ediyoruz. Ama burayı kesinlikle solu dar dönmüyoruz, tamam mı? Soldan araba gelebilir. Bakıyoruz, eğer solun müsaitse genişten biraz bu şekilde diğer şeride geçiyoruz. Soldan araba gelebilir. Tekrar yine sol sinyalimiz yanabilir burada. Sola dönüyoruz. Sağ tarafı omuz üstü bakış ile kontrol ediyoruz.
Soldan devam ediyoruz burada. Tekrar sol sinyali verdik. İki tane yol ver tabelası var bize. Eğer müsait değilse, gerekirse burada bekliyoruz. Emniyet şeridine girmiyoruz burada. Kesik çizgilerde çıkıyoruz. Kesinlikle buraya girmiyoruz. Sağ tarafı emniyet şeridine. Şu an kırmızı yandı bize. Öndeki arabaların eğer araç yoksa kırmızıda bekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi saniyemiz 5 saniye altına düştü. İsterseniz burada mesela birinci vitesi alıp daha rahat bekleyebilirsiniz. Kalkış yapıyoruz. Kavşağa yaklaştığımızda kavşak içerisindeki araçlara kontrol ediyoruz. Şimdi buraya arkadaşlar ışık sistemi gelecek. Normalde kavşak içindekilerin yol vermesi gerekiyor bize. Dur levhası vardı onlarda, yani öyle söyleyeyim. Yaya geçidimizde de yeşil yandığı için devam ediyoruz. Şimdi sağ sinyalimizi yakacağız arkadaşlar. Sağ Bahçeşehir istikametine doğru döneceğiz. Omuz üstü bakış ile kontrol ettiğim kesik çizgilerde kendimi sağ tarafa attım. Bolu Ankara istikametine doğru sağa dönüyoruz burada. Şimdi SOĞANCI güzergahına gittiğimiz için sol sinyalimizi veriyoruz. Yol ver tabelalarına dikkat ediyoruz burada. Yol üstünlüğü diğer tarafın. Müsait olduğunda kesik çizgilerden kendimizi sola atıyoruz. Şimdi ben mesela sol aynadan kontrol ettim. Sol şerit müsaitti. Şimdi ne yapıyorum? Solu kontrol ediyorum. Eğer müsait olursa kendimi orta şeride bırakıyorum. Neden? İleride zaten yol çift şerit olacak. Şu an 3 şerit bu yol. İleride çift şerit yol olacağı için ne yapıyorum? Kendimi orta şeritte geçiriyorum. Yine 55-60 km hızla devam ediyoruz. Bakın burada şerit iki şerite geldi ve sağ ve solda yaya geçidi olduğu için hızımızı 50 km hıza düşürmemiz gerekiyor. Yaya geçidini geçtikten sonra yine tekrar maksimum 70 km hıza kadar hızlanabiliriz. Şimdi tekrar yaya geçidi var arkadaşlar burada. Burada da hızımızı 50 km hızın altına düşürüyoruz. 50 km hızı geçmiyoruz. Yaya geçidini geçtikten sonra tekrar hızımızı arttırabiliriz. Şimdi burada sol sinyali vererek sol sinyal kesik çizgilerde sola geçiyoruz. Çünkü ileriki kavşaktan bir sola döneceğimiz için eğer yol müsaitse buralarda sol sinyali verip sola geçmemizde fayda var. Şimdi düz çizgiler başladı. Sollama yapılmaz. Yani şerit değiştirilemez olduğu için biz önceden sola geçtiğimiz için devam ediyoruz sol şeritte.
Şimdi kırmızı ışıklarda dediğim gibi öndeki arabayla en az 1,5-2 motorluk mesafe bırakıyoruz. Öndeki arabaya çok yaklaşmıyoruz. Şimdi yeşil yandı arkadaşlar, devam ediyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Kavşak neler? Kavşaktan hemen sola doğru dönmemiz gerekiyor. Şimdi burada trafik çok önemli. Eğer trafik varsa burada çok olduğumuz yerde durabiliriz. Eğer kavşak içerisi çok doluysa şeritte de durabiliriz. Şimdi bakıyoruz. Sola doğru döndük. En sağ tarafta kaldık şu an. Şimdi burada kavşak içinde de olabilirdiniz. En sol tarafta arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmanız gerekiyor? Eğer en soldaysanız birazdan söyleyeceğim devam ederken. Sol şeritte kalın, düz devam edin. Şimdi biz en sağda kaldık. Ne yapacağız? Eğer düz giden araba olabilir sol tarafımızda. Onlara yol vermemiz gerekiyor. Şimdi yeşil yandığında sol sinyalimiz yanık bir vaziyette devam edeceğiz. Şimdi yeşil yandı, trafiğin durumuna göre arkadaşlar kimseyi riske atmadan, kendimizi riske atmadan sol sinyalimizi verdik. Müsait olduğunda hemen çıktığımızda sağ şeride doğru geçebiliriz. Eğer solda olsaydık bu soldan devam edip ileriki ışıkları geçtikten sonra sağ geçebilirdik. Düz çizgilerde kesinlikle burada şerit değiştirmiyoruz. Hani solda kaldıysanız burada soldan düz devam edin. Işıkları geçin, ileride müsait olduğunda sağa sinyal verip sağa geçin. Kesinlikle bu düz çizgilerde burada kendinizi sağa atma telaşına girmeyin. Trafik bu. Trafiğin durumuna göre araç kullanmanız gerekiyor zaten. Sınavın amacı bu. Oldu ki soldaydınız. Şu an mesela gittiniz gittiniz. Buralarda müsaitse sağa sinyal verip sağa geçebilirsiniz. Şimdi tekrar yine düz devam ediyoruz. Şimdi yaya geçidi olduğu için arkadaşlar yaya levhası var gördüğünüz gibi. Burada hızımızı ne yapıyoruz? Biraz düşüreceğiz birazdan. Şimdi yaya geçidine geldiğimiz için hızımızı yine 50 km hıza kadar düşürüyoruz. Yaya geçidini geçtikten sonra ne yapıyoruz? Yine hızlanabiliriz. Şimdi tekrar yine 50 tabelalarını gördük. Yaya geçidi var. Yine hızımızı 50 kilometrenin altına düşürüyoruz. 50 kilometre geçmiyoruz. Yaya geçidini geçtikten sonra 50 kilometre hızı geçebiliriz. Burada kendimizi sağa atabiliriz arkadaşlar. Eğer sağ taraf müsaitse sağ yandan baktım kontrollü ise sağ şeride geçebiliriz. Oldu geçemediniz diyelim. Buradaki düz çizgileri geçtikten sonra kendinizi sağ tarafa atabilirsiniz sağ şeride. Ama kesinlikle bu düz çizgilerde şerit değiştirmiyoruz. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Levhamızı gördük. Bahçeşehir istikametine doğru sağa döneceğimiz için kavşağa yaklaştığımızda sağa dönüşe. Şimdi sağ sinyalimizi vererek sağa doğru bu yoldan ayrılıyoruz. Şeridi ortalayın arkadaşlar. Buralarda yani emniyet şeridine yakın gitmenize gerek yok. Şeridi ortalayın.
Şimdi burada şerit değiştirmediğimiz için bakın sol sinyal vermenize gerek yok. Verseniz bir şey olmaz ama sonuçta şerit değiştirmiyorsunuz. Ne yapıyor? Yol 2 şeritten 3 şeride dahil oluyor. Yani o yüzden sinyal vermenize gerek yok burada. Bakın burada direkt kendimizi 3. şeritte buluyoruz. O yüzden sinyal vermenize gerek yok sol sinyal. Düz devam ediyoruz yine aynı şekilde. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Kasisi geçtikten sonra sağa dönüyoruz. Oldu ki bu ilk sağdan dönerseniz direkt güzergah bilmemekten sınavdan kalırsınız. Kasis geçtikten sonra sağ sinyalimiz ile sağa dönüyoruz. Şimdi solumuzu kontrol ederek omuz üstü bakışıyla sol sinyalimizle kesik çizgilerden yine sola doğru geçiyoruz. Sol şeride geçebiliriz burada. Şimdi düz devam ediyoruz. Sağ tarafta dediğim gibi B sınıfı araçların kalkış noktası dubalar olacak burada. Biz sol şeritten buradan düz devam edebiliriz. Yine aynı şekilde sağ taraf B sınıflarının 25 metre geri gelme alanı ve ani fren alanı. Biz sol şeritten devam edebiliriz. Şimdi sola döneceğimiz için sol sinyalimizi yakıyoruz ve kesik çizgilerden kesinlikle bakın kesik çizgilerden dönüyoruz buradan sola. Hiçbir şekilde düz çizgilerden dönmüyoruz. Ve genişten dönüyoruz arkadaşlar sola doğru. Tekrar sol sinyalimizi veriyoruz veya sol sinyalimiz yanık olabilir. Sağımızı kontrol ediyoruz. Yine burayı biraz genişten dönüyoruz. Başladığımız noktaya geldiğimizde sol sinyalle müsait bir yerde motoru bırakıyoruz ve sınavımız bitmiş oluyor.